Öncelikle merhaba, White Rose Uğur kanalına hoş geldiniz. Teknik analizlerimize son gaz devam ediyoruz. Şimdi de sizlere JASMY Coin'in öz ve sade bir şekilde teknik analizini göstereceğim. Öncelikle tabii ki sizden ricam desteklerinizi bekliyorum. Yani kanala abone olmayı, videoya like atıp destek olmayı unutmayınız. Her zaman devamı gelecek bu videoların sizler için. Bir de bu videoda verdiğim yorum, bilgi, tavsiye kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir ve yatırım danışmanlığı kapsamında da değildir. İsterseniz gelin hızlıca başlayalım. Öncelikle tabii ki zaten bir tane düşen trendimiz varmış ve bu kırıldıktan sonra bir tık kendini bir adım yukarı atmış bir coin, JASMY Coin'i. Şu anlık yani yeni bir şurada güç, yani ufak da olsa bir direnç noktası var sıfır nokta sıfır yüz seksen yedi ama asıl direnç noktamız bizlerin sıfır nokta sıfır yüz doksan beş civarı, sıfır nokta sıfır yüz doksan beş yüz doksan yedi arasında güçlü bir direnç noktası var. Eğer almayı düşünenler, bu saatten sonra almayı düşünenler ya aşağıya bir tepki beklesinler sıfır nokta sıfır yüz yetmiş bir veyahut burada sıfır nokta sıfır yüz doksan beş üzerine bir kapanış, bakın kapanış beklemenizi tavsiye ediyorum. Ama yine de yatırım tavsiyesi vermiyorum. Hani sağlıklı alımlar için söylüyorum. Çünkü burasını bir daha kontrol eder, çıkamayabilir. Bura güçlü bir direnç noktası ama bura kırılırsa çok rahat bir şekilde tekrardan sıfır nokta sıfır iki yüz on üç civarlarını göreceğini düşünüyorum. Ama bizler için önemli olan bir nokta var. sıfır nokta sıfır yüz doksan yedi noktası. Şunu biraz daha küçültürsek, hani destek dirençlerine bakmak istedim ama destek dirençleri şu anlık pek bir şey vermiyor bizlere. Zaten şurada da bir e, artık hani bir tık da olsa yukarı doğru bir eğilim var ama dediğimiz gibi tam olarak daha bir başlam başlama yok. Daha hafiften bir hazırlık var yukarı doğru. Burayı belki hani e, destek olarak görerek bir ine çıka ine çıka belki öyle çıkar ama burada güçlü bir direncimiz var. sıfır nokta sıfır doksan beş yüz doksan beş burada, buraya dikkat ve aşağıya dikkat. sıfır nokta sıfır yüz yetmiş üç daha önceden de gördüğü sıfır nokta sıfır yüz yetmiş bir seviyeler var. Buralara dikkat ediyoruz. Pek anlatacak bir şey olmadığı için hemen şimdi gelin hareketli ortalamaya da göre bir bakalım. Evet, şu anlık bakın şu anlık tehlikeli. Şu anlık gördüğünüz gibi bir saatlikte, evet tam saat altı oldu. Saatlikte kırmızı mumu yaktı. Bakın bir kırmızı bir yeşil. Şu anlık alım için tehlikeli bir noktadayız. Çünkü hani sağlıklı bir alım için ortalama bizim sıfır nokta sıfır yüz seksen yedi, yani burada küçük bir direncimiz var diye ben bunu bunun için çizdim. Yükselişe başlayabilmemiz için buna, bunun üzerinde bir hafif bir kapanış görmemiz lazım. Yoksa aksi takdirde, aksi takdirde bu aşağıya doğru salma ihtimali var. Bunu göz önünde bulunduruyoruz kesinlikle. Gördüğünüz gibi burayı direnç olarak kullanıyor. on günlük E M A, yani hareketli ortalamayı direnç olarak kullanıyor. E, ve zaten bunun e, şu sarının en üste geçmesi lazım. Şu anlık pek yükseliş umudu yok. Önemli olan bizler için sıfır nokta sıfır yüz seksen yedi üzerinde kısa vadede bir kapanış ve daha sonra hedefim burada ne yapacağı? yüz doksan altı yüz doksan yedi civarında ne yapacağı? Buralara dikkat ediyoruz. Bollinger Bandına bakalım. Evet, Bollinger Bandı orta bandı direnç olarak kullanıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın bu orta bandı aşmadığı sürece alt banda gelme ihtimali var. Alt bantta zaten bizim yükselen trendimiz var gördüğünüz gibi.
Bununla aynı yerde olduğu için bu yükselen trendi yani göz önünde bulundurarak siz de çizin, bunu takip edin. Bu doğru bir noktaya çizilmiş bir trend çizgisi. Bunu söyleyebilirim sizler için. Evet, şimdi e, gelin isterseniz bir de şöyle şurada burayı direnç olarak kullandık. Bollinger Band'ın orta bandı şu anlık direnç görevinde. Volatilite Volatilite şu anlık az da olsa bir alım yönünde ama fazla güç yok, onu söyleyeyim. M A C D'miz yükseliş sinyalini daha vermemiş. Yani biraz beklemekte fayda var. M A C D'yi zaten sadece onay için kullanın. R S I'ye bakalım. R S I'nin yönü gördüğünüz gibi bakın bir aşağı bir yatay. Yani tehlikeli. Her an her şey olabilir. Sinyalleri yani bizlere ışık tutması için bu noktayı sıfır nokta sıfır yüz seksen yedi gibi göz önünde bulunduruyoruz. Ve daha sonra alım yapmak için de yani şu yukarıya ne yapacak burası önemli. sıfır nokta sıfır yüz doksan dört. Zaten aşağıya gelme ihtimali olduğunu söyledim sizlere. sıfır nokta sıfır yüz yetmişlere dikkat edin. Videoyu fazla uzatmayın. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.